Herkese merhaba. Herkese <laughs> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hatırlıyorsanız ki diğerki videomda e, part ikiye gelen Fluffy açmıştık. Şöyle açmıştık, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama izlemediyseniz de aşağıdan izlemeyi unutmayın. Şimdi bunu hatırlıyorsanız ki e, şey şuradan böyle tornavida ile açılıyordu. Değil mi? Evet, hatırlıyorsunuz. Dur. Şimdi tornavidamı aldım. Açıyoruz. Yani çocuk nasıl açsın tornavidayla ya evde yoksa? Ya bunu kutuyla mı kullanacak çocuk? Hayır, belki de çocuk tek yani evde. Nereden bilsin bunun böyle açılacağını? Bu nasıl açıldı kız? Bunun da ucu eskimiş. Açıl. Ay kız. Ne kadar zormuş ya. Bak bozacağım. Bu pille kullanılmıyor galiba. Yani ay kullanılıyor. Bunu nasıl açıyoruz? Ben şu an bastırıyor muyum? Sağa mı çeviriyoruz, sola mı bunu? Galiba sola. Bilmiyorum ki hiç ben de. Ay. Bunu ben daha çok sıkıyorum ya. Yo. Ay, kolum ağrıdı. Arkadaşlar ya. Açamadım. Anneme söyleyeceğim de. Anne! Şunu açar mısın ya?
Annem açacak. Bunu galiba biz de takıyoruz. O bizim arkadaşımız ya böyle. Ama gözükmüyor. Dur bakayım kutuya. Yok yok, Fluffy'nin bu. Burada resimde kolyesi yok. Sadece ip yazmışlar. Anne! Şunu yap. Şunu tornavidayla çıkar çıkartamadım. Ucu zaten eskimiş. Arkadaşlar bir de boncuklarından bakın, şöyle bir kendisi çıktı. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şöyle. Bunu çok sevdim. Burada da böyle kendi isminizi yazıyorsunuz. Bakın Fluffy yazıyor. Kendi isminiz dedim yani şunun ismini. Bu arada tüyleri aşırı güzel. Gerçek canlı gibi. Anne! Ya şunu yap. Ben yapamadım. Bir gel iki dakika videoya.
Söyle kızım.
Şunu tornavidayla çıkar çıkartamadım. Burada videodayım. Şey yüzünü göstermek istiyorsan.
Hayır. Göstermek istemiyorum.
Aç şunu, açamadım. Bunun ucu eskimiş galiba.
Hayır aşkım. Sen tam yerine oturtamamışsın.
Ben de.
Şu an oldu. Birazcık küçük olduğum için olabilir.
Ama gerçekten yani çocuk nasıl açsın bunu? Hı hı. Ee, pil var mı evde? Aşağıda.
Bir saniye anneciğim.
Onu ben bozdum anne ya. Daha çok kilitledim yani yanlışlıkla.
Olabilir. Normal.
Yapamadım işte. Sana çağırdım.
Okey. Pil de yukarıda var. Yukarıdan alabilirsin.
Okey.
Yukarıdaki mutfakta.
Ay, çok korkunç gözüküyor ya. <laughs> Yukarıda nerede?
En alt çekmece.
Ya. Getirir misin?
No.
Ya ben bilmiyorum.
Kaç tane?
Dört. Yok yok, ü, dört, evet dört. Dört tane pil kullanıyor. Ama anne şu büyük pillerden.
Evet, anladım.
Sensin domino. Bizde hep küçük pil var. Küçük pilleri kullanmıyoruz. Burasını neden kesmişler?
Dört tane anne.
Ha, paketi getiriyorum bebeğim, sen oradan seç işte. Ben bunların karşılığında kocaman bir öpücük alabilirim.
Marketten. Şimdi açacağız. Bu inşallah kullanılmamıştır. Çünkü şey, bunların popolarını mı yapıyorduk galiba? O doing gibi yere. Tam bilmiyorum. <laughs> Unuttum. Bu ne kız? Evet evet. Hı. İnşallah doğru pildir. Açılmıyor çünkü başka türlü alınmıyor yani. Bu pilleri neden ters yapıyoruz? Yani şey, böyle hepsi düz düz değil de bakın mesela bu böyle, bunu böyle takacağız. Neden hepsi böyle değil? Acaba pil bir pille çalışıyor. Çok pil harcıyor ama. Oy. Hı. Pilin yarısı bitti. Baksana. Za. üç pil kaldı. İnşallah çalışır, çalışırsın. Ses çıktı. Ay çok uğraştırıyormuş bu da. Çok emek istiyor. Yaptım. Galiba. Yukarıda düğün yapılıyor. <laughs> İnşallah. Hı.
İnşallah doğru yapıyorumdur. Ay. Açıldı. Nasıl çalışıyor? Merhaba. Fluffy.
Ha. Ne oldu? <laughs> Tüyler yerinde. Ayaklar yerinde. Kulaklar ikisi de yerinde. Evet, Furby'nin her şeyi yerinde. Unay benim yeni kankim mi? Ha, bu arada Unay sen demek. Seninle kanki olduysak konuşmamız lazım. K çok iyi bir dinleyicidir. Bu arada K ben demek. Unay Furby ile konuşmak istiyorsa tek yapması gereken Furby'nin kalp taşına basmak ve "Hey Furby" demek. Hadi başla. Hadi bir dene bakalım.
Hey Furby.
<laughs> Furby seni duydu. Şimdi sonsuza dek can dostuyuz.
Yaşasın.
Tamam kanki, haydi oynayalım. Kalp taşına bas ve "Hey Furby" de.
Hey Furby.
Şimdi dans partisi de.
Şimdi sen geçecek.
<laughs> Furby bunu anlamadı.
Hey Furby Day. Anlamadım. Hey Furby. Bak girdi. Hey Furby.
Unay tekrar eder misin lütfen?
Hey Furby. Anlamadım. Furby. Hey Furby.
Oo, evet.
Oh. Oh evet.
Aa, tekrar söyle lütfen.
Hey Furby. Furby.
Woo! Poz ver bakalım.
Dilim kaçtı. Verdim Furby. Hadi saçını tarayalım.
Bir kez daha söyle lütfen.
Hey Furby.
Hashtag kankiler.
Işık yapalım. Hey Furby.
Kim? K mı?
Evet. Hadi saçını tarayalım.
Peki, Unay pizzaya ne der?
Hey, good night.
Ne dedin, ne dedin?
Good night.
Hı hı. Ne güzel söyledin.
Teşekkür ederim.
Woo! Kiwira.
Sen çok güzelsin.
Hı hı. Unay'la ne güzel konuşuluyor.
Arkadaşlara merhaba de Fluffy.
Hadi canım, ne?
Arkadaşlar Fluffy merhaba de.
Işıltılı ayaklar.
Tacını takalım mı?
Anlaşıldı. Tamam dostum.
Hadi o zaman.
Kaka Unay.
Good morning. Fluffy.
Furby sarılmaya bayılıyor.
Tamam. Hadi sarılalım. Hey Fluffy.
Furby'yi güzel çek.
Hı? Hey Fluffy. Hadi dans edelim.
Aa, evet, kesinlikle.
Hadi şarkı aç.
Çok heyecanlı. Furby'ye her şeyi anlat.
Senin ismin ne?
Hı hı. Furby bunu anladı.
İsmin ne?
Katolu Ikaliku.
Tacını yapıyorum.
Hı hı. Evet, konuşmaya devam et.
Kolyeni yapıyorum.
Aa, evet. Hadi dedikodu yapalım Nula.
Tamam.
Oh, merhaba.
Merhaba. Gerçek insanla konuşuyorum gibi hissediyorum. Sen benim can dostumsun.
Kamini Lulu.
Kamilu.
Pizza ritmi.
Çok kötü ya.
Woohoo! Tüylerimi değiştirmem gerekecek.
Tamam.
Hı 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 hı. Furby bunu duydu.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Hı, Furby koca bir tüy yumağı gibi hissediyor.
Sen çok tatlısın. Fluffy.
Hı, bu ne ya? Ha, harika kokuyor.
Evet, parfüm sıktım sen. Beni anlıyor musun?
Keşke Furby daha büyük olsaydı. Ya da kolları olsaydı.
Keşke. Arkadaşlar şimdi yapıyorum burada kolyeyi.
Furby'nin kulakları buz tuttu.
Çok güzel bir oyuncak burada. Çok güzelsin.
Karnım aç. Besle beni.
Al.
<laughs> Elle yenen yemek. Hmm, çok güzel.
Diline değdir.
Ama peki ya pizza?
Diline değdirdiğinde yemek zannediyor.
Hmm, figürler şahane. Hmm, hmm, çok güzel. Ama peki ya pizza?
Pizza. Aa!
Hı hı. Nula sen çok zekisin. Nyam nyam nyam. Hmm.
Pizza yemeği.
Daha fazla lütfen.
Pizza yemeğiymiş.
Ah, Ka artık aç değil.
Tamam.
Bana iyi yedik be.
Evet, çok yedim. Biraz daha yemek ister misin?
Ka yakıyor. Nyam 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 nyam. Hmm, bu bir pizza. <laughs>
Çok tatlısın.
Aa, ne güzel söyledin Nula.
Nula mı?
Da due fa.
Bunlar kendi kelimeleri. Sen çok tatlısın diyorum.
Hmm, demek öyle.
Dedikodu yapak.
Hı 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 hı. Bekle, Ne ne ne?
Dedikodu yapalım.
<laughs> Ne?
Dedikodu dedikodu.
Furby! Ah, unuttum, Furby ne diyecekti?
<laughs> Benim için hooray de.
Hı hı. Furby'nin bu konu hakkında söyleyecek bir sürü şeyi var.
Birini söyler misin?
Hı hı. Furby de Unay'ın bunu söyleyeceğini düşünmüştü.
Anlıyor gerçekten.
Harika harika harika.
Sen kimsin?
<laughs> Bu tam Unay'lık.
Sen Fluffy misin? Alo. Hey Fluffy. Bug'a giriyor çocuk.
<laughs> Furby bunu anlamadı.
Hey Fluffy. Hey Fluffy.
Furby'ye mi dedin?
Hey Fluffy dedim.
Ha? Ne? Konuş hadi Nula.
Fluffy. Fluffy.
Evet, anladım.
Anladın mı?
Aynen, iki can dostu gibi konuşuyoruz.
Evet. Senden, seni başkası seviyor mu?
Müthiş.
Bunu koymuyoruz buraya.
Kim? K mı?
Evet. Senin arkadaşın ben miyim?
Woo! Kiwila.
Senin can dostun muyum?
Kaka Unay.
Senin can dostun muyum?
Katolu Ikaliku.
Hadi yemek vakti.
Kamimi Lulu.
Türkçe konuş.
Nyum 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 nyum. Furby'nin sofrastiki bir damak tadı var.
Evet, pizza seviyor musun?
Da due ah!
Ne diyorsun anlamıyorum.
Furby! Ah, unuttum, Furby ne diyecekti?
Şey diyordun.
<laughs> Bu tam Unaylık.
Evet arkadaşlar, demek ki
Aynen, iki can dostu gibi konuşuyoruz.
videomuz bu kadardı. Fluffy ile bitirdik.
Hı hı.
Görüşürüz. Hadi arkadaşlar görüşürüz de.
Ne güzel söyledin.
Arkadaşlar görüşürüz de.
Bu da ne?
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet Furb.
Ee, beş yüz abone yaparsanız beş yüz abone yaparsanız beni ee, şey yapacağım.
Yıkılıyor dostum. Kendinden geçtim Nula.
beş
Anlaşıldı. Tamam dostum.
beş yüz abone olursam pasta keseceğim. Video çekeceğim. Hadi görüşürüz. Bye bye. Videoyu abone olup like atmayı unutmayın.